Sanma yanım ama bu ateşi harlamam Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerim kopar burada yapma Nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün hayaksisiyim, olmaz Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Eyvallah.